6 saatten az uyumaya çalışsak yanlış mı olur? İlim talebesi için. Yani arkadaşlar 3 saatte uyusan yanlış olmaz. Sen onu öğlende gel ben sana söyleyeyim. Saat 1'de bana gel. Bir gün 4 saat uyu. 1'de bana gel, ben onu sana söylerim. Yani seni ne kadar etkilediği önemli arkadaş. Şöyle test yapabilirsin. 3 gün üst üste 7 saat uyu. Saat 1'de de birisi sana 10 haneli bir rakam söylesin. Bak kaç kere de rakamı ezberledin. Sonra da 3 gün üst üste 4 saat uyu. Aynı testi gene sana saat 1'de yapsınlar. Bak öğleye doğru performansın ne o durumda. Uyumuşla uyumamış arasında o 10 haneli rakamı hafızaya kaydetme açısından bir sıkıntı olmuyorsa serbestsin. Hiç uyumayabilirsin de. Gece beklerse bizi memnun oluruz yani. Hele kamplarda uyumasan daha da memnun oluruz. Ama yarını düşünerek uyumamak gerekiyor.